Şeyh Şamil bin yedi yüz doksan yedi yılında Dağıstan'ın Gimri köyünde dünyaya geldi. Babası bölgenin yerli halklarından Avar Türklerine mensup Dengavu Muhammed'dir. on beş yaşındayken at binerek kılıç kuşandı. yirmi yaşına geldiğinde iki metreye aşan boyuyla atlama, ateş etme, güreş, koşu, kılıç gibi spor dallarında üstün yetenek sahibi olmuştu. Öğrenimine bilgin Said Harekani'nin yanında başladı. İmam Şamil muhtelif zamanlarda beş defa evlenmiş ve bu izdivaçların bazıları dini ve siyasi sebeplerle olmuştu. Şamil, imam yani devlet başkanı seçildikten sonra ilk iş olarak iç işlerini ele aldı. Ruslara karşı daha etkili savaşmak için lüzumlu idari ve askeri teşkilatları yeni esaslara göre tanzim etti. Bir taraftan askeri tedbirler alıp düşmana karşı savunma savaşları verirken, diğer taraftan da muntazam adli ve idari sivil bir devlet mekanizması geliştirmiş, medreselerde eğitime önem verdirmiş, fikir ve sanat alanında da büyük adımlar atılmasını sağlamıştır. Döneminde tophaneler, baruthaneler, silahhaneler yapılmış, muntazam birlikler halinde askeri teşkilat kurulmuştur. Güçlü hitabeti, kararlı tutumu ve askeri dehasıyla büyük başarılar kazanmış, ünü kısa zamanda yayılarak otoritesi Dağıstan civarında yaşayan geniş topluluklar tarafından kabul edilmiştir. İmam Şamil idare sistemini yeniden düzenlerken ülkeyi naiplik ve vilayetlere ayırarak bunların başına hem askeri hem de sivil yetkilerle donatılmış naipleri getirdi. Üç veya dört naiplik bir vilayetti. Vilayetlerin başındaki naibin rütbesi daha yüksekti. Ayrıca her biri birer savaş kahramanı olan bu yüksek rütbeli naiplerden Ahverdil Muhammed, Kâbet Muhammed, Şuayb Molla, Taşof Hacı, Danyal Sultan, Nur Muhammed, Hitinav Musa, Sadullah, Duba Hacı, Hacı Murat ve Şamil'in büyük oğlu Muhammed Gazi, Gazavat'ın adı anılması gereken başlıca kahramanlar oldular. Şeyh İmam seçildiği bin sekiz yüz otuz dört yılından bin sekiz yüz elli dokuz yılına kadar Rusya'nın büyüklüğü ve kudretine rağmen yılmadan mücadeleyi sürdürdü. Kendinden önceki iki imamın döneminde de fiilen on yıl savaşlara iştirak ettiğinden durup dinlenmeden cihad ettiği süre tam otuz beş yılı bulmuştur. Bu süre zarfında Rus kuvvetlerine büyük zayiatlar vermiş, ancak kısıtlı sayıdaki asker sayısı da günden güne erimiştir.
bin sekiz yüz otuz dokuzda Ahulgo Tepesi'nde üç bin müritle General Grabbe komutasındaki on bini aşkın üstün donanımlı Rus ordusunun kuşatmasına seksen gün süreyle direnişi harp tarihine geçmiştir. Şamil bu savaşta eşi Cevheret'i, oğlu Said'i ve kız kardeşi Mesedo'yu kaybetmiş, sekiz yaşındaki oğlu Cemalettin'i Ruslara rehin vermek zorunda kalmıştır. Bu dehşet verici savaşlarda sadece insan kaybı olmadı. Ruslar ancak aylar süren savaşlar sonunda işgal edebildikleri bölgelerde ağaçları, ormanları yakıp bir tek canlı yaratık bırakmadan ilerlediler. Dost ülkelerden hiçbir yardım göremeyen İmam Şamil'in nihayet elindeki bütün kuvvet kaynakları tükenir ve bin sekiz yüz elli dokuzun altı Eylül'ünde Gunib'de Prens Baryatinski komutasındaki yetmiş bin kişilik Rus ordusuna yanında birkaç yüz kişi kalıncaya kadar direndikten sonra teslim olur. İmam Şamil, aile efradı ve kırk kadar adamı Petersburg'a Çar'ın sarayına götürülür. Rus Çarı ikinci Alexander tarafından sarayın kapısında hayrete düşülecek derecede nazik karşılanır. Çar, babası birinci Nikolay'a ve ihtişamlı ordularına tam otuz beş yıl Kafkasya'yı zindan eden, zamanının bu en büyük kahramanını karşısında görür görmez, yüzünden ve sakalından hayranlıkla öpmekten kendini alıkoyamaz. İmam Şamil bir ay kadar sarayda misafir edildikten sonra saygın tutsak olarak esaret yıllarını geçireceği Kaluga'ya gönderilir. Ancak Şamil ve ailesine esaret çok ağır gelir. İki yıl içinde Şamil'in simsiyah saçları beyazlar. Büyük kızı Nafisat'la gelini Muhammed Gazi'nin karısı Kerimet üzüntüden vereme yakalanarak ölürler. Aradan ancak on yıl geçtikten sonra Çar onun hacca gitmesine izin verir. Ancak bir tedbir olarak oğlu Muhammed Şefik'i alıkoyar ve haccı ifa ettikten sonra derhal Rusya'ya dönmesini şart koşar. Şamil bin sekiz yüz yetmiş yılında mahiyetindeki adamlarıyla birlikte Rusya'dan ayrılarak önce İstanbul'a uğrar. Sultan Abdülaziz tarafından karşılanarak sarayda ağırlanır. Şamil'in İstanbul'a uğradığı haberi duyulduğunda şehirde yer yerinden oynamış, halk bu büyük kahramanı görebilmek için saray kapılarına akın etmiştir. Şamil, aşkına düştüğü son menzile bir an evvel varmak için sultanın kendisine tahsis ettiği gemiyle yola koyulur. Cidde limanında Mekke emiri, şehrin ileri gelenleri ve mahşeri bir kalabalık tarafından törenlerle karşılanarak Mekke'de Şürefa dairesinde misafir edilir.
Hac sırasında orada bulunduğunu duyan, dünyanın dört bir yanından gelmiş yaklaşık yüz bin Müslümanın onu görmek için yarattığı izdiham sonucu hükümet makamları İmam Şamil'i Kabe'nin üstüne çıkarmak suretiyle bu hayran kalabalığın arzusunu tatmin edebilir. Şamil, hac farizasını yerine getirdikten sonra Medine'ye geçer. Medine günlerinde son derece takatten düşer, çektiği büyük ızdırap artık tahammül edilemez bir hal alır ve hastalanarak yatağa düşer. Bütün hayatını ülkesinin milli bağımsızlığına adayan, askeri dehasını bütün dünyaya ve bizzat ebedi düşmanı Rus yüksek makamlarına dahi kabul ettiren, adını dünya tarihine gelmiş geçmiş en büyük gerilla lideri olarak yazdıran İmam Şamil, dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş birde yetmiş dört yaşındayken hayata gözlerini yumar. Şeyh Şamil'in torunlarından olan Çeçen lider Aslan Maşadov da bin dokuz yüz elli bir yılında Kazakistan'da doğdu. Maşadov altı yaşındayken Çeçenistan'a döndü. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tiflis Askeri Topçu Akademisi'nden mezun oldu. Rusya Federasyonu'nun bazı bölgeleriyle Macaristan ve Litvanya'da görevler yaptı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ise ordudan ayrılarak bin dokuz yüz doksan ikide Çeçenistan Genelkurmay Başkanı oldu. Rus güçlerine karşı bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan altıda Çeçen mücahitlere liderlik eden Maşadov, Rus güçlerin çekilmesinden sonra Çeçenistan Devlet Başkanı oldu. Aslan Maşadov bin dokuz yüz doksan yedi yılında Zelimhan Yandarbiyev, Şamil Basayev gibi isimlerin de katıldığı dünyaya örnek teşkil edecek demokratik bir seçimle devlet başkanı oldu. Halkı için çoluğunu çocuğunu unutarak kendisini ülkesine adadı. Yıllarca Çeçenistan'ı karış karış savundu. Maşadov son iki yıldır Çeçenistan'da barışın tesis edilmesi için temsilcisi Ahmedov'u görevlendirerek kamuoyunda Ahmadov planı olarak bilinen çözüm önerilerini dünya kamuoyuna sunmuştu. Barış çağrıları tüm dünyada ve Rus aydınları arasında geniş yankı bulan Maşadov'un tek taraflı ateşkes ilan ederek iyi niyetli adımlarını pekiştirmişti. Ruslar Dudayev ve Yandarbiyev'den sonra Çeçen lider Aslan Maşadov'a da suikast düzenlediler ve Aslan Maşadov sekiz Mart iki bin beşte şehit oldu.
Mechano xelxar deş gowza, balanaş gayğanaş tüe, mahkana derrik dulozar, yelalo sahanof şişüe, vay degine xerstaş yualo, vay.